Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bağ ve bağcılığa merakı olanlar için kaçırılmayacak bir videoyla sizlerleyiz bugün. Bugünkü video içeriğimiz Kapadokya'nın o eşsiz üzüm bağları nasıl askıya alınıyor onu en ince ayrıntısına kadar bu video içerisinde sizlere gösterip anlatmaya çalışacağız. Şu an görmekte olduğunuz üzüm çubukları 3 yıl önce dikilmişti. 3 yılda bu vaziyeti aldı. Bugün artık bu üzüm çubukları askıya alınacak. Bu üzüm çubukları nasıl askıya alınıyor? Şimdi bu işlemleri sırasıyla tek tek göstermeye başlayalım. İlk işlem şu an görmekte olduğunuz T direği üzüm bağındaki her sıranın başına eğri bir şekilde çakılacak. T direğinin belirli noktalarında da delikler yer almakta. Şu an delikleri görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. 4 delik var. Bu deliklerden de teller çekilecek. Vidalı bir kancamız var. Kancamızı T direğinin ortasında yer alan deliğe takıyoruz. Biz bu kancaya telimizi bağlayıp gerdirme işlemini gerçekleştireceğiz. Her üzüm sırasının başına T direkleri eğri bir şekilde çakıldı. Şu an onları görüyorsunuz. Bu T direklerinin hizasında belirli noktalara T direklerini çakma işlemine geçiyoruz. Bu T direklerinin uzunluğu 2 metre. T direklerini bağ sırasına 5'er metre aralıkla çakma işlemi gerçekleştirilecek. Şu an ilk T direğine balyoz yardımı ile zemine çakma işlemi başlanıldı. Her kazık çakılacak yere kazıklar konuldu. Traktörle kazıkların bulunduğu yerlere geçiliyor. Traktörün kasasından kazıklar iki kişi yardımıyla çakılıyor. İki kişi traktörün kasasında balyozla T direklerine çakma işlemini gerçekleştiriyor. Bir kişi ise yerde durup T direğini sabit tutuyor.
İlk T direği hafif bir şekilde zemine sabitleniyor. Ardından T direğinin başından ve sonundan bakılarak T direği sırası düzgün bir şekilde olmuş mu o kontrol ediliyor. Ardından tamamıyla balyozla T direğini çakma işlemine geçiliyor.
Yok, öyle bir sıkıntı yok ya.
T direğinin ortalama 1 metresi zemine geçiyor, 1 metresi zeminin üstünde kalıyor.
Sıra böyle dayı.
Şu an ilk kişi T direğine balyozla vurma işlemine son verdi. İkinci kişi hemen başlayıp ara vermeden T direğini çakma işlemini devam ettiriyor. Kimi noktalarda zemin sert olduğundan dolayı balyozla vurma işleminde zorluk çekiliyor. Şu an zemin sert bir noktaya denk geldi. Balyozla çakma işlemi zorlukla gerçekleşiyor.
Geçmiyor.
Bu noktada ikinci kişi hemen devreye girip balyozla çakma işlemini devam ettiriyor. Bu T direğini çakma işlemi şu an bitirilme aşamasına gelindi. Son birkaç vuruş yapılıp T direği sabitlendi artık. Bu T direkleri çakılırken yerde görmüş olduğunuz ağaç parçası ölçü olaraktan kullanılmakta. İki üzüm çubuğunun arasına gelecek noktaya yerleştirilip T çubuğu tam orta noktaya konuluyor. T çubuğu konulduktan sonra demiş olduğumuz gibi bir baştan bir de sondan olmak üzere T çubuğunun düzgün olup olmadığı kontrol edildikten sonra artık son kez sizlere gösteriyoruz. Balyozla T direğini çakma işlemi gerçekleşiyor. Tamamıyla bilek gücüyle yapılan bir işlem bu T direği çakma işlemi. Kullanılan balyozların birisi hafif, birisi ağır. Öncelikli olarak hafif balyozla vurma işlemi gerçekleşiyor. Ardından şu an görmüş olduğunuz ikinci kişi ağır balyoz ile asıl zemine geçirme işlemini gerçekleştiriyor. T direği çakma işlemi şu an bitirildi. Artık bir başka işlem olan tel çekme işlemine geçiliyor. Bu tel çekme işleminde bakır tel kullanılmakta. Size videonun başında T direğindeki delikleri göstermiştik. T direğinin ortasında iki tane delik vardı. Biz ilk olarak üstteki deliğe tellerimizi geçiriyoruz.
Bu bağ sırasının başına çakılmış olan eğri T direklerinin başından bağ sırasının sonuna kadar tel çekme işlemi gerçekleşiyor. Teli çekerken telin delikten kolaylıkla geçmesine dikkat etmeniz lazım. Şu an görüyorsunuz, T direğinin ortasındaki delikten rahatlıkla telimiz geçmekte. Tel çekme işlemi gerçekleştirilmiş oluyor böylelikle. Şimdi son işlem olarak üzüm çubuklarını tek tek askıya alma işlemine geçilecek. Her üzüm çubuğunun başına bir ahşap çıta çakılmakta.
Vallahi dök giden yaprağı sevgiyle daha gücüm dolu.
Çıta çakıldı. Üzüm çubuğu sabit bir şekilde bu noktaya bağlanacak.
İlki rüzgar yırttı sonra bir de
Tele üzüm çubuğu bağlanma işlemine geçiliyor şu an. Beyaz bir tel yardımıyla üzüm çubuğumuz tele sabitlenecek. Sabitleme yaptığımız aparatlarda gösterelim. Tele bağlama işlemini görmüş olduğunuz beyaz, içi tel, dışı plastik olan aparatla bağlama işlemi yapılıyor. Görmüş olduğunuz siyah lastik ile de omurca kısmı bağlanacak. Lastikle bağlanırken omurcalar büyürken, gelişirken zorluk çekmesin. Bu maksatla üzüm çubuğunun omurca kısmı çakılmış olan çıtaya siyah lastikle sabitleniyor. Üzüm çubuklarında askıya alma işlemi böylelikle gerçekleşmiş oluyor. Yeni dikmiş olduğunuz üzüm çubukları 3 yıl içerisinde askıya alma seviyesine geliyor ve bizim sizlere göstermiş olduğumuz aşamalarda üzüm çubukları askıya tek tek alınıyor. Sizlere bu bağda daha önce askıya alınmış üzüm çubuklarını göstermek istiyoruz şu an. Şu an görmüş olduğunuz nokta bağdaki daha önceden askıya alınmış, her sene düzenli bir şekilde meyvesini veren üzüm çubuklarını görmektesiniz. Burada dikkatinizi çekiyordur. Üzüm askısındaki tel sayıları artmış durumda burada. Bu da çubuğunuz büyüdükçe, sürgün verdikçe T direğindeki diğer deliklere de tel çekme işlemi aşama aşama gerçekleşmekte.
Sizlere son olarak unutmadan bu T direklerinin en baş noktasına eğri bir şekilde çakılmış olan T direklerinin nasıl sabitlendiğini de gösterelim ve videoyu bitirelim. Demir halat yardımıyla arka taraftan gerdirilerekten T direği sabitleniyor. Umarım bağ ve bağcılığa merakı olanlar için faydalı bir paylaşım olmuştur. Video hakkında sorularınız olur ise videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.